Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mikdad bin Amr radıyallahu anh, İlk İslam süvarisi. Atının kendisiyle Allah yolunda cihada yürüdüğü ilk kişi Mikdad bin Esved'dir diyor arkadaşlar ondan söz ederlerken. Mikdad bin Esved dediğimiz bu kahramanımız aslında Mikdad bin Amr'dır. Cahiliye döneminde Esved bin Abdüyagus ile anlaşma yapmış, o da kendisini evlatlık almıştı. Bu nedenle Mikdad bin Esved diye çağrılmaya başlanmıştı. Fakat evlatlık edinmeyi ortadan kaldıran ayet inince babası Amr bin Sa'd'a nispet edilmeye devam edildi. Mikdad ilk Müslümanlardandır. Müslümanlığını açığa vurup ilan eden yedi kişiden biridir. Tabii ki yiğitlerin şecaati, havarilerin iyi hali içinde Kureyş'in eziyet ve işkencelerinden payını alarak güzelliği asla pörsümeyecek şaheser bir tablo çizecekti onun Bedir'deki durumu. Yüce bir haldi. Gören herkes bu büyük hale sahip olmayı isterdi kuşkusuz. Bir mecliste Mikdad'ın bir tutumuna şahit olmuştum diyor Allah Resulü'nün arkadaşı Abdullah bin Mesud. Ona sahip bulunmak bana dünyadaki her şeyden daha hoş gelirdi. Sıkıntının başladığı günlerdeydi. Kureyş'in şiddetli baskılar, inatçı ısrarlar, kibir ve azamet gösterdiği günlerdeydi. İşte o günlerdeydi, Müslümanlar gayet azdı ve daha önce hiç İslam uğruna savaşla sınanmamışlardı. Bu onların yapacakları ilk gazveydi. Allah Resulü durmuş, yanındakilerin imanını yokluyor, atlı ve yaya olarak üstlerine yürüyen düşmanla karşılaşmak için hazır olup olmadıklarını sınıyordu. Onlarla konuyu istişare ediyordu. Sahabe biliyordu ki Hazreti Peygamber onların fikir ve görüşlerini istediğinde bunu hakikaten yapıyordu. Yoksa adet yerini bulsun diye değil. Herkesten de gerçek görüş ve kanaatin istiyordu. Şayet birisi tüm topluluğun görüşüne ters bir görüş ifade edecek olsa bile ona herhangi bir güçlük ya da kınama yapılmazdı. Mikdad, Müslümanlar arasında savaş hususunda çekimserli olabilecek kimselerin bulunmasından endişeliydi. Savaşın parolasını kesin cümlelerle belirtmek ve oluşumunda iştirak etmek için kendinden önce kimse konuşmadan söz almaya karar verdi. Fakat o daha dudaklarını kıpırdatmadan Ebu Bekir radıyallahu anh konuşmaya başlamıştı. Mikdad gayet sakinleşmişti. Ebu Bekir diyeceğini dinlemi demiş ve çok güzel konuşmuştu.
Onu Ömer bin Hattab izlemiş, o da konuşmuş ve gayet güzel söylemişti. Sonra Mikdad öne geçti ve "Ey Allah'ın Resulü" dedi. "Yürü git Allah'ın gösterdiğine doğru, biz seninleyiz. Allah'a yemin olsun ki sana İsrailoğullarının Musa'ya aleyhisselam dedikleri gibi sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturacağız diyecek değiliz. Aksine deriz ki sen ve Rabbin gidin savaşın, biz de seninle beraber savaşçılarız. Seni hakikatle gönderene andolsun ki şayet sen bizi kılıç deryasına götürsen bile seninle beraber hakkı tebliğ edene kadar kılıçsız da savaşırız. Allah sana fethi nasip edinceye dek sağında, solunda, önünde ve arkanda çarpışırız. Cümleler atılmış kurşunlar gibi boşalmıştı. Peygamberin yüzü sevinçten parıldamış, Mikdad'a ettiği güzel duadan ağzı ışıldamıştı. Mikdad bin Amr'ın söylediği bu kesin sözler inanan salih toplulukta sevinç yaratmıştı. Öyle bir söz ki kuvveti ve ikna gücüyle söz denen şeyi ortaya koyuyordu. Evet, Mikdad'ın konuşması insanların gönlünde gayesine ermişti. Ardından Ensardan, Ensar'ın liderlerinden Sa'd bin Muaz kalkmış, "Ey Allah'ın Resulü" demişti. "Biz sana inandık ve doğruladık. Getirdiğin şeyin hak olduğuna şehadet ettik ve bu hal üzere sana ahit ve misakımızı verdik. Dilediğin yere yürü, biz seninleyiz. Seni hakikatle gönderene yemin olsun ki şayet bize şu denizi göstersen ve sen de dalsan, kuşkusuz biz de seninle dalarız. Bizden tek kişi bile geri kalmaz. Yarın düşmana bizimle karşı koymandan hoşnutsuzluk duymayız. Harpte sabırlıyız. Düşmanla karşılaştığımızda sözümüzün eriyiz. Belki Allah sana bizim vasıtamızla gözünün aydınlığını gösterir. Allah'ın bereketi üzerine üzere götür bizi. Peygamberin kalbi sevinçle dolmuştu. Yürüyün ve müjdelenin dedi Allah Resulü ashabına. Ve iki topluluk birbirine girdi. O gün Müslümanların üç tane atlısı vardı. Bunlar Mikdad bin Amr, Mersed bin Ebu Mersed ve Zübeyir bin Avvam idi. Diğer mücahitler ya yaya idiler yahut develerle binmişlerdi. Mikdad'ın az önceki sözleri onun sadece şecaatini ortaya koymuyor, aynı zamanda üstün hikmet ve derin düşüncesini de ortaya çıkarıyordu. İşte böyleydi Mikdad. Bilge ve akıllıydı. Hikmetini soyut kavramlarla değil, etkili prensip ve düzgün bir üslupla ifade ediyordu.
Tecrübeleri de hikmet ve zekasının gıdasıydı denebilirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisini idareci olarak atamıştı bir defasında. Döndüğünde idareciliği nasıl buldun diye sorunca büyük bir samimiyet içinde şöyle cevap verdi Mikdad. İdarecilik bana kendini öyle gösterdi ki güya ben insanların en üstünüymüşüm de tüm herkes benden aşağıymış. Seni hakikatle gönderene yemin olsun ki kesinlikle bugünden sonra iki kişiye dahi başkanlık etmeyeceğim. Eğer bu bilgelik değilse nedir? Bu adam hakim değilse kim hakimdir? Benliğine ve zaafına kapılmayan bir adam başkanlık yapıyor, benliğini kibir ve gurur kaplıyor ve kendi de bu zaafını anlıyor. Bunun üzerine bu huylardan uzak durmak amacıyla bu tecrübeden sonra emirliği terk etmek ve kaçınmak için yemin ediyor. Sonra da yeminini tutup emir olmuyor. O Allah Resulü'nden duyduğu bir sözü mırıldanırdı devamlı. Mutlu kimse fitnelerden uzak kalandır. O emirlikte aldatıcı bir kibir görmüştü. Öyleyse kendisinin mutluluğu ancak ondan uzak kalmakla mümkündü. İnsanlar hakkında temkinli olarak yargıya varması da Mikdad'ın bilgeliğinin tezahürüydü. Hazreti Peygamber'den böyle öğrenmişti. Hazreti Peygamber onlara Adem oğlunun kalbinin kaynayan kazandan daha çabuk değişim gösterdiğini öğretmişti. Bundan ötürü o insanlar arasındaki son yargısını ve kanaatini kişinin ölüm anına kadar geciktirirdi. Ta ki hakkında yargıya varacağı kimsenin değişmeyeceği ve hayatına yenilik girmeyeceği kesinleşinceye kadar. Bir sohbet esnasında sergilediği tutum onun hikmet ve yüksek anlayışını hemen belli ediyor. Arkadaşı bunu şöyle anlatıyor. Bir gün Mikdad'la otururken adamın biri yanımızdan geçti ve Mikdad'a dönerek şöyle dedi. Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem gören şu iki göze ne mutlu. Allah'a yemin olsun ki gördüğünü görmek, şahit olduklarına şahit olmak isterdik. Mikdad da ona Allah'ın kişiden gizlediği manzarayı istemeye kimsenin hakkı yoktur. Kişi şayet o döneme erişmiş olsa da o dönemde nasıl olacağını bilemez. Allah Resulü ile aynı zamanda yaşamış öyle kimseler var ki Allah bunları burunları üstü ateşe atmıştır. Siz bunların düçar oldukları beladan sizi uzak tutan ve sizleri Rabbine ve Nebisine inanan insanlar kılan Allah'a hamd etmez misiniz?
İşte hikmetin ta kendisi. Allah Resulü, Allah ve Resulünü seven her mümin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşamayı ve onu görmeyi temenni eder. Fakat hikmet ve maharet sahibi Mikdad bu istekteki kaybolmuş uzaklığı açığa çıkarıyor. Bu arzuyu taşıyan kimsenin o günlerde yaşasaydı cehennem ehlinden olması ihtimal dahilinde değil midir? İnkarcılarla beraber inkara yönelmesi yine bir ihtimal olarak önümüzde durmuyor mu? Öyleyse Allah'ın İslam'ın istikrar bulduğu asırlarda yaşamayı nasip ettiği ve affıyla kuşattığı kimsenin Allah'a şükretmesi gerekmez mi? Mikdad'ın görüşü buydu. Her hali tecrübeli, sözleri hikmet ve akılla yoğrulmuştu. Mikdad'ın İslam'a olan sevgisi büyüktü. Aynı zamanda anlayışlı ve hikmetliydi. Sevgi büyük ve hikmetli olunca büyük bir insan ortaya koyuyor ki bu insan sevginin iyi halini bizatihi kendinde değil sorumluluğunda bulur. Mikdad'ınki de böyleydi. Peygamber sevgisi Mikdad'ın kalp ve şuurunu sevginin mesuliyetiyle öyle doldurmuştu ki bu peygamberi koruma sorumluluğu idi. Medine'de bir olumsuzluk duyulur duyulmaz Mikdad soluğu peygamberin kapısında alırdı. İslam'a olan sevgisi onun kalbini İslam'ı himaye sorumluluğu ile doldurmuştu. Sadece düşmanların tarafından gelecek tehlikelerden değil, dostların hatalarından da korurdu. Bir gün bir seri ile beraber çıkmıştı. Düşman onları ablukaya muvaffak olmuştu. Seriye emiri hiç kimsenin hayvanını otlatmamasını emrini vermişti. Fakat Müslümanlardan biri emri iyi bir şekilde haber alamadığından dolayı emre aykırı hareket etmişti. Bunun üzerine emirden aşırı bir ceza görmüştü. Belki de normalde hiç ceza almaması gerektiği halde. Mikdad ağlayıp sızlayan bu adama rastladı, durumu sordu. O da açıkladı. Bunun üzerine Mikdad adamı yanına alıp doğruca emire gitti. Onunla tartışmaya başladı. Sonunda emir hatasını kabul etmişti. Şimdi kısas hakkını ver bakalım dedi. Emir kısası kabul etmiş ama asker bağışlamış ve vazgeçmişti. Mikdad bu büyük tablo ve onlara bu izzeti bahşeden dinin yüceliği karşısında mest olmuş ve Ben öleceğim fakat İslam aziz kalacak demişti. Evet, bu onun idealiydi. Kendi ölecek fakat İslam aziz kalacaktı. O da diğer sahabe gibi bunu gerçekleştirmek için devamlı bir çaba içinde olmuştu. Sonunda bu çabası onu Allah Resulü'nün şu sözüne layık kılmıştı. Kuşkusuz Allah bana seni sevmeyi emretti. Kendisinin de seni sevdiğini haber verdi. Radıyallahu anh. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.